Kıyafeti bayağı iyi değil mi? Uy, fazla iddialı. Ne? Merhaba Leyhua, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dreamcatcher'dan MAISON'ı izliyoruz. Normal Highlight Medley falan olsun, MV teaser falan olsun. Birçok kez baktık, inceledik. Kanalda falan var. İstiyorsanız bakabilirsiniz. Yani grup çok farklı bir şekilde dönmüştü. Hani yaptığı, ele aldığı şey biraz daha dünya genelinde oluşan sıkıntıları falan ele alıyordu bence. Yani öyle bir görünüm vardı ve çok tatlıydı çünkü Dreamcatcher'ın genellikle storyline'leri falan da meşhur. Şarkıları zaten çok meşhur. Daha çok meşhur olması gerekiyor bu arada. Onu söylemem gerekiyor. Mükemmel bir grup. Storyline'ı falan da, hikaye durumu falan da bayağı bir hani meşhurlaştığı için falan ekstra bir dikkatimi çekti. Normalde çok fazla hikaye durumuna falan girmişliğim yok ama burada biraz daha inceleme dayalı falan olduğu için yaptığım highlight medley falan olsun, teaserlar falan olsun öyle bir durum oluştu. Çok tatlı bir havası var. Genel olarak da Dreamcatcher'ın şarkılarından falan bahsedecek olursam da yani en çok dinlediğim 2-3 kadın gruptan birisi. Öyle diyeyim ben size. Çok sağlam bence. Şarkıları olsun, vokalleri olsun, yaptığı farklılıklar olsun. Çünkü yaptıkları farklılıklar cidden hani her gün yemek yersiniz ya. Bir gün bir tuzlu yersiniz, ikinci gün tuzlu yersiniz. Üçüncü günde ne bileyim, çok saçma bir örnek olacak ama hani karabiberli saçma bir yemek yersiniz falan, anlatabiliyor muyum? Hani o oradaki aradaki farklılık, o aradaki karabiber <laughs> yani Dreamcatcher bence çok, yani Dreamcatcher dinlemek istediğiniz zaman farklı bir şey dinleyeyim diye Dreamcatcher dinliyorsunuz. Çok güzel bir bence bu grup. Neyse direkt geçelim. Bias'ım Yoohyeon. Direkt onu söyleyeyim en baştan. İkincisi de yani bilmiyorum, Dreamcatcher'dan bir tane bias'lı kalacağımı düşünmüyorum. Buralar Gahyeon direkt. Doğru mu okunuyor tam emin değilim. Daha çok grup ve insan takip ediyorum ki artık okunuşlara falan da tam olarak böyle aklımda değil. Hani emin de olamıyorum. O yüzden emin değilsem hani söyleyin, yorumlarda falan yazın. Gahyeon olduğunu düşünüyorum. Çünkü en yakın ve en tatlı, en sempatik o geliyor. Yani geliyor çünkü tam olarak varyeteleri falan izlemiş değiliz. İstiyorsanız bu arada bakabiliriz onlara. Hani kızlarla falan fazla yakınlık kurulmuşluğum bir durum yok. Yani bunu yapmam için sadece şarkılarını değil, sadece şarkı dinleyerek hani yakınlık kurabilirsin ama çok fazla kuramazsın. İmkanı yok. Varyete olsun, komik anları falan olsun. Bunları falan izleyebiliriz. İstiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz abi. Direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Dreamcatcher'dan da video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Okay. Ice ışın geldi. Ne oluyor, ne oluyor? Ay Yoohyeon reis ışınlandı yine. Çok havalı bir giriş değil mi bu arada? Bunlar kim oğlum, kafadaki şeylere bak. Bir süper kahraman havası var bu arada dediğim gibi. Öyle bir hissiyat vardı zaten. Onu gösteriyor yani. Kızlar baksana, çok havalı değiller mi?
Okay. Tam Dreamcatcher şarkısı bu arada. Kişi yok. Vay. Yüz ifadeleri falan çok sağlam benim bu arada. Hani vurguları falan çok güzel, emin bir duruşta falan yapıyorlar. Bu çok iyi bu arada. Çok güzelsin. Kısa saçları falan direkt kestirdi değil mi? Hani öyle gözüküyor zaten de ne bileyim. Bazen hani bir trikler, ufak taktikler falan oluyor. Dedim herhalde öyle bir şey var mı diye ama yok sanırım. Çok tatlısın. Bye bye. Ne? Elindeki ne lan? Tamam. Wow. Tamam. <laughs> Biraz farklı başladı. Dreamcatcher normalde bazı K-pop şarkıları çok hızlı oluyor. Dreamcatcher'ın şarkıları bana bir ekstra hızlı geliyor. Çünkü hafif bir rock havası falan oluyor genellikle direkt kendi üzerinde. Kızların solo sahneleri falan tatlıydı. Hani bireysel bir tanıtım vardı. Hani klasik olur böyle gruplarda falan. Çok güzel gözüküyorlardı. Nakaratta falan da böyle zoomlanmalar falan olsun tatlı gözüküyordu. Hani git geldi falan durumlar olsun. Farklı, hoş gözüküyordu. Şarkı hakkında düşüncem tam olarak netleşmedi. Biraz daha dinlemem lazım diye düşünüyorum. O yüzden devam edelim.
들은 다 하고 싶은 대로 해. 진심
Dami. Dami herkesi temizlemiş abi.
질끈 감어 기다리다가 딱 봐도 보이지 않는 이미 늦었단 걸 알아.
Kıyafeti bayağı iyi değil mi? Vay, fazla iddialı.
하면 다쳐. 이상하게 답지.
Ne?
너 변하기만 하면 다쳐.
Sahip.
이상하게 답지.
Tamam.
행성의 법칙 마치 말라가는 네 양심과 똑같이.
Şu an sanki kötüleri falan eliyorlarmış havası var bu arada. Hani kötüleri falan böyle zapt ediyorlarmış böyle hani yani yok etmeye çalışıyorlar havası var bu arada. Ay, güzelliğe bak. Wow. Hando, what's up? Ki? Hey. <laughs> Sion bu arada makyajı mükemmel değil mi? Görünüş falan. Ben en başında görmüştüm zaten. Demiştim hatta, takip edenleriniz beni varsa da söylemiştim. Kadın Ruslara falan benziyor. Kesinlikle Koreli'ye benzemiyor bence. Hani normalde bir grubu yani Koreliler mesela K-pop takip edince hani bazı hani karıştırabiliyorsunuz, tamam mı? Hani Koreli'ye benzemiyor falan diye ama ben uzun süredir takip ediyorum. Ona rağmen böyle biri yani iki ile geçmez yani hani Koreli'ye benzemiyor veya Koreli değil gibi dedim. Xion da onlardan bir tanesi bence.
Başka hangi sahneleri görmüştük? Şöyle bakayım alttan. Heh. Desert mezert deyince böyle hani çöl falan deyince direkt çöle falan gitmesi. Hani dört bir yerden de yer göstermesi falan güzel bu arada. Sanki havaların durumuna göre falan vesaire falan. Hani bu durumda falan göstermesi güzel. Ve nakarattaki yer falan değişti bu arada. Hani sistem olsun böyle mekan falan olsun değişti. Çok görkemli ve hani böyle çok fazla alanı geniş böyle hani sanki çok büyük bir yerde falan dans ediyorlarmış havası var. Hani bu da biraz işin içine görkem katıyor bence. Tatlı gidiyor bakalım şu ana kadar. Şey ritmini beğendim ama. Ritmi böyle insanı yakalayabileceği bir durum olması gerekiyor. Yani ilk dinleyişte ritmi yakaladığıma göre sıkıntı yok gibi gözüküyor yani şu an. İyi kızım. Şey burada bu. Hani bu günlük kıyafet değil aga, anladın mı? Bu bildiğim böyle havalı. Havalı hani böyle ben böyle takıyorum aga hani kafanızı kırarım. <laughs> Çünkü biraz kahramanlık biraz şey hissettim ben dediğim gibi. Böyle savaşçı bir ruhu hissettim yani dediğim gibi. Çünkü bir şeyler savaşıyorlar belli hani sıkıntılara falan olsun anlatmıştık zaten. Doğadaki sıkıntılara falan olsun. Yani bir şeylere mücadele ettikleri belli. Yani daha demin mesela insanları falan mesela Dami alt ediyordu. Hani bir insanlarla bir mücadele falan var gibi. Hani böyle bir şeyler yansıtmaları falan güzel bence. Beğendim bunu. Bana öyle yansıttı daha doğrusu yani. Belki tam olarak bu da değildir ama bana öyle hissettirdi yani. Okey. Aa çok güzel. Yugyeom güzel line almış bu arada. Gizli meme vokali seni. Peki. Hey. Süper kahraman ateşi şu adam. Hey. Saç rengi bayağı iyi olmuş. Tüm mekanlara gösteriyorlar. O ne lan? Nasıl bir güç? Uf, çok güzelsin. Burayı da görmüştük. Sanki ölüm meleği gibi, Shinigami gibi. Tatlı vokal. Oğlum. Tamam. Burada gücü bende. Şu son parta bir daha bakmak istiyorum aga. Buradaki birden fazla... Hey! Okey savaşırız. Anlamları falan da güzel duruyor bu arada, beğendim.
Arkadan bir yükseliş. Arkadan böyle sesler falan geliyor bu arada. Araya böyle gitar sesi falan var sağlam. Gayon'da ufak böyle vokalleri falan olsun, ince pürüzsüz. Yani uyum çok güzel. Harmoni dediğim şey bayağı iyi olmuş. Bu şarkı kesinlikle kulaklıkla dinlemek gerekiyor bu arada. Ay. Herkesin bir gücü var ya bu arada. Yani tamam. Ponçik. Çok güzel. Tamam, savaşacağız. Fight for us. Ah, çok güzeldi. Bayağı güzel. Kızlar çok güzeldi. Amy de çok güzeldi. Abi şöyle ufaktan şöyle baktığımız sırada en sonlara doğru, çünkü hikaye ve durum önemliydi bence. Oralara falan tekrar bakılması gerekiyor bence. Bu arada kamera falan olsun, sonradan böyle en sonda, en son partta hani bütün böyle geçtikleri sahneleri falan böyle bir bir ele falan aldılar. Bence bu durum güzel. Ve hani şu anın gösterdiği güç olsun, Gayon'un gösterdiği güç olsun falan. Herkesin bir gücü var gibi. Hani sanki hani insanlığın bir gücü varmış gibi. Hani bileyim bizim gücümüz de bu falan gibi hani bir simge falan oluşturuyormuş gibi hissettim ben bir yandan da. Böyle şeyin üzerinde falan gizli ve Handong'un arkasında böyle geçitler falan oluşması. Hani değişik o geçitlerin oluştuğu yerde bilmiyorum neresi gibi, tam olarak belli bir mekanı falan adresi yok. Yuhyun'un bu arada tandırça gibi değişik bir şeyin üzerinde falan direkt hani boyanması falan hani bir şeyin değiştiği anlamına mı geliyor yoksa yok oldu anlamına da gelebilir. Üzücü bir şeyler oldu kesin ama en son doğru işte bilmiyorum, belki farklılık hani direkt gün yüzüne çıkmış bir şey de olabilir. Hani görüntü olarak falan belki biraz onu da anımsatmış olabilir. Herkes bir gücünü falan gösteriyordu işte. En sonunda da hani fight for us, yani beraber savaşalım, beraber yapalım havası falan edası oluştu ve şu tapınak gibi yer bayağı güzel bu arada. Hoşuma gitti. Bayağı mükemmel gözüküyor bence. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla dediğim gibi Dreamcatcher'dan video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.